Merhaba, hoş geldiniz. Beşinci günden selamlar. Şimdi lobiye geçeceğiz. Bu sefer de ne dizelim abi bilmiyorum ya. Vallahi beynim durdu artık yani. Ne alsam ne koysam hiçbir fikrim yok. Ver bir Van Van da biz yapalım bari. Van Van'la başlayalım. Belki hayat bize de güler. Ne verdi? Nişancı verdi. Hmm. Okey. Al. Az önce sizin dün, dün izlediğiniz o şey videosunu çektim. Oynadım. Büyücülerin olduğu video. <laughs> Çok iyiydi ya. Kazansam gerçekten o Hayabusa var ya bitirdi zaten. Her oyun o bize yaptı yapacağını da. Son ayakta büyük ihtimalle şeyden bir item falan aldı. Onu görmedim ne aldığını, bakmadık. O canavardan. Adam parçaladı sonra abi. İyiydik yoksa yani. Bir kişi de fazlaydık adamdan ama maalesef bir şey koyamadığımız için olmadı. Sağlık olsun. Şimdi ışınlanmayı alalım. Yakayı yakalarsak yine koyarız. Hiçbir şey gelmedi. Sağ ol abi. Sağ ol oyun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim abi. Öne bir tane bir oyunluk Martis koysak kazanamayız ki. Hadi bakalım. Yok kazanırız ya. Hiçbir şey dizmemiş bu. Ya aferin lan. Allah. <laughs> Hiçbir şey dizmemiş derken. Hayır kesmesin, dur can yenileyecek. Abi Veil şimdi ona. Ben bunun üstüne bir, bir bardak su içerim abi. <laughs> Gelmiyorlar. <laughs> Gelmiyor. Ne yaparsam olmuyor. Olmuyor istediğim. Bak Allah'ın cezası benim kanıma girme işte, şunları gösterme bana ya. Bana bunları gösterme ki ben değiştirmeyeyim dizilimimi be. Yani bunları gösterirsem ben nasıl dayanayım kuzum? Hı? Nasıl dayanayım? Mecbur değiştireceğiz. Nişancının gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Bunları toplamışız. Nasıl bırakayım şimdi milletin eline böyle güzel ekmekleri? Ya bak ben diziyorum Mecha Çağı son dört videodur kazanamıyorum. Karşıma gelen, beni yenenler de hep Mecha Çağı dizmiş oluyor ne hikmetse. Bak yine gördün mü? Yine Mecha Çağı kesti beni. Allah Allah.
Bir şey yok değil mi burada? Bu arada şu elimdekileri satsaydım dokuz altın oluyormuş, yok. Geldi. Ne yedi? Oo, kılıç ne yedi? Kılıçlı mıydı bunun, neydi adı? Kılıç ustası. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Ne alabiliriz lan? Bir şey alamayız. Bari şunu yapıp şunu da şöyle şuraya koyalım. Hala burada boşlukta bekleyen bir tane Van Van var. Allah'ın cezası Van Van. Saat gece üç buçuk oldu ya. Ah, Lunox sarar şimdi orayı. Van Van ulti attan. La oğlum kes kurban ol. Aha Hayabusa. Benim dünkü videoda parçalanan Hayabusa. Şimdi de karşıya parçaladı. Güzel, aslında yenilsek de olurmuş ya. Gerçi yine sonuncu benim galiba ya. Sondan üçüncü, ikinciyim. Yok, dördüncü oldum. seksen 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 sonra ben. Efsane itemler var. Ayaz ya da Gardiyan ya da Karsupos, üçünden birini almam lazım. Oo, Ayaz kalır mı? Oo, ver Ayaz'ımı bana. Çok güzel. Bilmiyorum, Ayaz'a karşı bir ne diyelim? Güzel hisler besliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet, hiçbir şey vermedi yine. Kılıç ustası olmadı. Mekaçağı verdi. Olsun. Biraz harcamamız lazım. Çok iyisin. Şu an burada ne koyabiliriz? Akai'yi koyarız. Şunu da Akai'ye atarız. Martis hiç orada duracağını sanma. Vasıfsızsın oğlum. Direkt seni postalayacağım birazdan. Uygun şeyler bulmayı bekliyorum. Hayabusa'm alır maçı ya. Sıkıntı yok. <sighs> Hayabusa halleder bu maçı. Haydi haydi kazanamazsınız. Hop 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 hop. Güm. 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 Fırabam fırab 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 Fed I am fed up. Up, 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 up. Güzel, haydi. Haydi toparlan, bırakma kendini. Hayda. Bunlar nedir böyle hoca? Utanmıyor musun önüme beş tane suikastçı atmaya? Bir level olsa değiştirirdim şu anda. <laughs> Hiç acımazdım. Harbiden hiç acımazdım. Şu an koyabileceğim hiçbir şey yok. Abi bak. Abi hiç Leslie'ye falan bulaşmayacağım. Bir de başımın nişancı derdi çıkartamam. Tam kılıç ustası mekaçağı yeterli. Koyarsak iki tane de bak K D Vadisi gerçi nişancıyı kaldıracağız. O yüzden onu da sil. Yaparsak bir de çukur yaparız. Hepsi bu. Bu maç alamayabiliriz. Hayabusa'nın bir standdan çıkarsa Allah'ın izniyle. Hayabusa. Hayabusa. Saçmalama gerizekalı, ulti at. Hayabusa. Oyun bitti Hayabusa. Allah'ın belası. Bir tane ulti atmadın lan. Kardeş dedik sana. İkinci ultiyi bile atabilirdin sen ya. Evet, bu oyunun belası da bu arkadaşlar. Hayırlı olsun, belli oldu. <laughs> Belli oldu. Akai. Hmm, ver bakalım. Hop. Akai. Hmm, ver bakalım. Hop. Araba. Hmm, ver bakalım. Kaybol lan. Hop. Hayabusa. Aferin aferin. Aferin lan. Atıyorsun ha. Maşallah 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 maşallah. Maşallah maşallah. Bu kimmiş? Bu yüz yüz gidiyor. Allah yine geldi başımızın belası. üç muhafız, bir altı tane nişancı. Ulan ben aldım ama böyle etkili olmuyorlar bunlar ya. Bu sefer kitap ve kar sopası ha. Hmm. Hmm. Beraber. Ula şunu alacaktık, unuttuk ha. Az daha gidiyordu. Şş. Şimdi işte o para mı harcayayım yoksa level mı atlatayım? Level atlatsam Hayabusa koyarım. Level atlatacağım. Bir tane de basalım, ne geliyormuş. Aferin. Pişman olmadık. Bekleyelim bakalım. Neler gelecek başımıza. Kim geldi? Kesin Türk. Türker olabilir adı. Hayabusam. At artık ultini. Yalnız Hayabusam pek vurmuyorsun gibi be koçum.
Onlarda da mı mekaç? Of oy anam anam anam. Hayabusa ulti attı da. Onlarda da Hayabusa var. Oğlum biz bununla aynıyız. Yok, o dört koç ustası yapmış, ondan kazandı. Şans. Ben şansa inanmam. Başarmanın tek sırrı. Şunu şöyle koysak estetik bir dizilim yapalım. Güzel. Ne? Yapacağım bir şey yok şu an. Bekleyeceğim. Para harcayabilirim ama. Ah ellerim kırılaydı. O parayı ben harcamayaydım. Şuraya hala koymadığımız eksiklerimiz var. Bakın. İki tur geçti. Hala bir tane Lancelot yakalayamadık. Kızmaya başlıyorum oyun. Yine sin... Ah, zehir gelmiş. Oho, yolundasın hemşerim. Yolundasın. Dün, dün zehirle kazanamadım ya. Bugün zehirle beni kesersiniz zaten. Adaletiniz bu mu lan sizin? Vur oğlum vur. Vur. Vur aslanım vur. Vur. Biz kimiz zaten? Gelen geçen vuruyor bize zaten, anasını satayım. Vur. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne Lancelot dünya. Kötülerinsin sen dünya. Paranoidi öldüren dünya. Akay'ımız iki. Yani mantıklı bir şey gelmiyor arkadaşlar. Vanvan'ı tutmayı düşünüyorum artık yani cepte. Argus ver. Hiç acımam. Şunu da şunu yer değiştirir. Şuna da şunu yer değiştirir. Şurada dursun. Estetik gözüksün birazcık. Hop. Basma işte. Şu zehri yeme ya. Şu zehri yeme oğlum. Yalnız Argus buraya pek gitmedi gibi be. Bu dizil böyle dizilince. Oo! Ne oldu? Süper kahraman. Büyücü. Esmeralda'ya bak. Adam kar sopasıyla kim kesecek oğlum o Esmeralda'yı? O Esmeralda üç olsa o Esmer'i kim kesecek? Bana bir tane <laughs> insan evladı söyler mi? Mümkün değil onun ölmesi ya. Abi şansın, şans faktörü çok önemli. Gıdıklarsınız anca onu bir level almanla. Çok önemli. Şuna bak. Öldük la zaten. Öldük öldük. Şerefsizler. İki tane item verin de bir kendimize gelelim bir ya. Kapasite lazım değil. Zaten çar yok ki. Ayaz'ı neye koyacaksam? Hayabusa çok tanklaştırdık. Umutsuzluk bulsak şurada iyi olacaktı da bulamadık. Gelmiyor.
Allah cezanızı vermesin. La oğlum bir tane Lancelot atın artık. La Lancelot, Lancelot. Zahmet oldu. Allah Allah. Ver ya. Şu dizilimi değiştir Osi. Abi Akai'nin de artısı şu. Stun atıyor içeri girince ama yaşar mı o kadar? Yaşar abi, niye yaşamasın ya? Yaşar, kurban oldum yaşar. Şu mamanı sat. Bir harca bakayım. Ha. Ver oğlum. Akai'miz üçe doğru gidiyor. Yalnız diğer Ayaz kime gitmiş? Arabaya gitmiş. Tam adamına gitmiş. Hiçbir işe yaramıyor. Kılıç ustası olmasa bunu da kaybedecektik bu arada. Kılıç ustasının pasifine kazandık yani şu anda. Bir de tabii Lancelot'un varlığı yani. Baksana bir level Lancelot on beş K vurmuş. Hadi kardeşim. Bir iki Lancelot daha da. Bundan sonra bir açılalım be. Heh. Bundan sonrası güzel olsun bari. Yüzümüzü güldür be felek. Hop. Adam bak arkada biri Lancelot'u iki yaptı gördüm. Hiçbir şey vermedi yine. Hop. Hop. Güzel. Tamam. Bekliyoruz. Problem yok. No problema. Bunu şundan bir al artık Osman. Yani şuna ya bunu kime versin? Lancelot'a veririm normalde de. Bir level ya. Yine de verelim mi? Çok iyi abi. bin beş yüz can. Saldırı hızını azaltır. Mana yenilenmesini arttırır falan filan. Çok iyi yani. on numara item. Argus şu an çok güzel baitledi bu arada. Hasarları çok güzel, güzel toparladı üzerinde. Oh tamam, kazandık. İşte bu. Kılıç ustası. Yapıyorsun tosunum şeklini be. Güzel. Hadi bir Akai'ye. Beni bu oyun zor yorma hadi. Akai üç yapalım. Hadi bir el kazanalım artık bir oyunun. Kurban oldum bak, saat kaç oldu? Sabah oldu ya. Sabah oldu. Mahvettin beni. Beni bitirdin be. Level geliştirmek istemiyorum çünkü koyacağım bir şey yok. Yeni bir şey yakalamadım yani. Aha. Hop. Akai geldi. Güzel. Şimdi turu kazanır kazanmaz Akai'miz üç level oldu. bir. Yani bu kadar uğraştır, uğraştırmaya devam ederse yani diğer turda da biraz para harcarım. Gelmezse Lancelot'a holografik basarız buradan gelenle beraber. Yani gelir diye umuyorum yani. Holografik. Gelmezse yapacak bir şey yok.
Hadi. Bu bir hastalık bu oyun ya. M L bu kadar sarmıyor yani. Hadi holografik. Allah cezanı vermesin la. Oğlum sen nasıl insansın ya? Gerçekten bak böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bunu alacağız yine. Şunu Hayabusa'ya ver. Şunu şuna ver. Ya sabır ya. Şunu ver. Akai'miz üç mü oldu? Koçum benim. Hop. Hop. Hocam bir Lancelot istiyorum. Sağ ol hocam. Allah senden razı olsun. Kardeşim benim. Şimdi fokusu Lancelot'a mı attırayım, Hayabusa'ya mı attırayım? Sanki Hayabusa'ya attırsam daha iyi olacak gibi. Sanki. Çok tanklaştı yani. Şu an Hayabusa da alan hasarı falan vuruyor ya. Çok iyi ya. O yüzden. Şimdi elimizde bir tane Saber eksiğimiz var. Verir misin? Vermezsin. Canın sağ olsun. Problem yok. Şu an Argus'u iki level yapmamızın bir acelesi yok. Cebimizdeki altınımızdan olmayalım. Bakalım Hayabusa neler yapacak. Şu an oyunun en yüksek puanlı adamına denk geldik. Hayabusa'mız Beleria'ya fokus atıyor. Canın sağ olsun. Sen oradan bir ulti daha atarsın Hayabusa. Lancelot da oraya destekliyor. Koçum benim. Hayabusa da güzel. Oh. Oh. İşte böyle ya. Sağlam itemleri ver be artık bize be. Bir yorma bizi be hayat. Bir yüzümüzü güldür be. Bir güldür yüzümüzü. Hadi M K C altı. Ver bir Gatot. Ver bir Gatot. Bir tane de başka bir şey koymak istemiyorum. Kutsama yesinler. Bir şey olsun orada yani. Şu an bir şey yine koymayacağım. Argus mu? Yok hocam sağ ol. Bir Saber istiyoruz ama sağ Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Bu oyun Hayabusa'yı da üç yaparız. Oh, akıyor maşallah. Akıyor. Bunu Hayabusa şey arabaya özellikle şu an vermenin bir manası yok. Hasarı kim daha fazla vurmuş? Lancelot. Öyle mi? O zaman hemen şunları Lancelot'a veriyorsun. Şu an değiştiremeyiz. Değiştirirsek itemler sakatta kalır. Gerek yok. Vuruyorsun Lancelot hemen oraya bir tane W. Yamultuyorsun hepsini aslanım. Oh, iki kişi gitti bile. Koçum benim. Koçum. Nasıl indiriyorlar benim yamyamları görüyorsunuz mu? Bak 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 bak. Ha. Ha. Bu sefer de lan şey fazla vurdu Hayabusa. Tık. Oh. Ay şş, alo. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Bence Hayabusa'ya fokuslanmaya devam edelim biz. Aa.
Ben ne verdim ki Hayabusa'ya? Ben Lancelot'a bir şey vermemişim. Vermiş miyim? Çukuru vermişim. Yok. Hayabusa'nın bir şeyi eksik. Kitabı eksik. Hmm. Hmm. Level'ı hala atlatmayacağım. İstemiyorum. Bir şey gelmedi. Arabam geldi. Süpersin. Şunu alırım. Level'ı şu an atlatırsak paramız boşa gider. Durumumuz gayet iyi. Cepte biraz daha dursun. O Hayabusa üç olacak. Önceki elde Hayabusa'ya kaybettim. O Hayabusa bu sefer beni taşıyacak. Nokta. Kavga çıkar. Hadi bakayım. Çarp oraya. Yap Hayabusa şeklini. At oğlum ultini, çat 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 çat. Vur oğlum kılıçları. Vur oğlum kılıçları. Koçum benim. Ya Argus'a ulti at sen daha. Ey gidi Lunox ey. Koçum benim. Benim Saber'a bak Saber'a. Aslanlarım benim, suikastçılarım. Benim mainlerim beni burada da boş bırakmıyorlar. Evet. Gitti bir tanesi. Allah'ım geliyor mu sonunda? beş günlük hasret bitiyor mu yoksa? Ha? Geçmişim ikincilik ve üçüncülük dolu ya. Son beş maçım hep böyle. Hop. Artık ne kalırsa alırız. Kapasiteler gider. Tabii ki Gatot'u alırız. Ver abi. Şimdi Meka'yı altı yapacağız arkadaşlar. Şu an olmayabilir ama bir, bir iki tur sonra olur. Ondan sonra da Hayabusa'mız da o ara iki olmuş, üç olmuş olur inşallah. Aktır devam ederiz. Hop. Hmm. Şunu al. Şunu bir bas. Şunu bir koy. otuz iki. Ya gerek yok. Şu an hala iyi durumdayım. Biraz bir para harcayalım. Lancelot geldi. Çok güzel. Lancelot da sanki üç olmak istiyor gibi. Hay hay. Canıma minnet. Canıma minnet. Şu alttaki iki çocuğun şeyi çok az puanları. Umarım kasılmanın bir alameti değildir o. Ve bizi parçalamazlar. Akai içeride çok iyi durdu. Stun'ı da attı. Benimkiler şu kılıç ustası işi bitiriyor abi. Kılıç ustası işi bitiriyor yani. üç level Hayabusa yapmış. Turşuya bak. Ya ne oldu lan? Ha? Level tre tre. Seni. Boşuna Hayabusa'larımı çalmışsın ya. Kaç tane Hayabusa var piyasada? Nereden bakıyorduk ona? Şuradan mı bakıyorduk lan? Sohbet oğlum. Ne alakası var bunun?
Oyuncu kitaplığı vardı ya burada bir yerde. Ha, şuradan dizilimden bakacaktık, tamamdır. Hop hop hop. Arkadaşlar ben şunu bir vereceğim ya. Yüksek müsaadenizle. Sakata uğramak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Elimizde Hayabusa'dan ne var? Bu ne demekti? on beş tane on beş tanesi gitti mi demek oluyor acaba bu? Olamaz ki öyle bir şey. Neyse burayı da... Ay bak bizi kim... Oğlum ne oldu lan? Lan ne oldu? Ne yaptı bu? O da altı meka yapmış. Allah. İşte biz şimdi ayva yedik arkadaşlar. Yine mi kazanamadık? Lancelot verdi. Hmm. Tanka versek bin beş yüz altın can alsak çok iyi olur aslında da. Ya gelmezse, meka gelirse Beatrix'i kaldırırız. Geldi. Lan oğlum bir ki gül lan yüzümüze. Yüzümüze gül lan. Hı? Yüzümüze gül be oğlum. Kaybol git lan. İstemiyorum seni burada. Tırı. Kardeş. Bak. Buradan bir tane daha klon at. Sonra ya bir Lancelot ya bir Hayabusa at. Ona ben oyunu taşıttırayım. Hadi. Şerefsiz. Ver. Allah. Hadi. Link geldi. Hmm, alamam şu anda. Gato geldi. Gato koyduk mu biz oraya? Koyduk. Haydi. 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 E ben ne diyeyim ki? E ben ne diyeyim yani? Hı? Ben ne diyeyim? Ben başımı nerelere vuram? Endomir geldi Allah'tan. Bunu belki keseriz ya. Dur bakalım. Abi şu Letias'ı bir elesene ya. Abi bu adam parçalı. Abo. Abo. Oğlum bu manyak olmuş. Lan. Ha, biz bunu nasıl keseceğiz? Kardeş. Bir tane Hayabusa. Hadi. Ama vermezsem ben Lancelot mu? Bir işe yaramaz ki. Bunu satsam Lancelot alsam cepte kalacak olan... Oğlum bir tane Hayabusa diyoruz da biz. Yine eksik bir tane şeyimiz olacak.
Abi Allah aşkına Jack. Jack sen gelsene. He? Koçum. Hadi aslanım. Hah. Bunu belki yeneriz lan. Hadi. Hocam. Allah aşkına bak. Haydi yap şu kıyanı. Hayabusa mayabusa ne yapıyorsan yap. Ona bunu izleyemeyeceğim. Şunu bir izleyek de. <gasps> Allah. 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 Akai orayı kesebilir Akai. Akai. Akai'ye mi elendim? <laughs> Yeter artık. Yeter ne olur yeter. Yeter. Bak bunu da yenmişim bu arada. Ulan oğlum bu gelse yenilmiyormuşum. <laughs> Ne olur. Ne olur yeter artık. Yeter. Yeter ya. Ulan bu beni az önce yeniyor diye bu gelsin istemedim. Bana bu buna yenildik bu sefer. Adam Tigreal'ı üç level yapmış. Of. Of. İzleyek şunu bari. Oo şeyi açtın kanka. Hiç doğru bir hamle değil gibi ama. Ulan yendiğim, botumun yendiği adama yenildim. Oyun kazandı o adam daha doğrusu. Yine olmadı arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.